Hani dansöz? Dansöz nerede?
Ya dansöz mansöz yok Metin. Sen niye ısrarla anlamak istemiyorsun ya?
Yok mu? Vallahi diyeyim. Ya arkadaş siz Metin Özdemir'in hayalleriyle taş taş geçmekten zevk mi duyuyorsunuz ya? Ama siz daha Metin Özdemir'i tanımamışsınız. <laughs> Sırf yok deyince hayal kırıklığına uğramamak için kendi dansözümü getirdim. Metin Özdemir'i kimse hayal kırıklığına uğratamaz. Abla gel. Soyun ablacığım, oynamaya başla haydi.
Ya şimdi dansözün falan sırası değil ablacığım. Görmüyor musun oğlum? Mahalleli burada bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Ulan oynamaya hazır dansöz getiriyorum ya kahveye. İstemiyor musunuz mahalleli? Bak gönderiyorum dansözü ha.
Gitsin.
Gitsin oğlum gitsin. Bu iş daha önemli lan. Gitsin, bırakın gitsin.
Hep güzel şeyler olmayacak vakitlerde gerçekleşir zaten.
Numarasını alsaydık bari lan.
Abi durum bu kadar ciddi mi lan? Mahalleli şu anda cinselliğe doymuş bilinçli bir toplum gibi hareket ediyor. Durum gerçekten vahim.
Ee, evet ablacığım kusura bakmayın. Sizi de buraya kadar yorduk, zahmet verdik. Artık başka vakit görürüz göbüşü.
Bu var ya yemin ediyorum ya göbeğinden yayık ayranı yapıyordu ya. Ya arkadaş mahallede petrol var dediniz, tamam dedik. Gönderin şu dansözü dediniz, tamam dedik. Siz bizden daha ne istiyorsunuz ya? Altımızda bir ev kaldı istemediniz.
E onu da istiyoruz.
Heh, biz de konuya nasıl gireceğiz diye düşünüyorduk. <laughs>
Ya siz bizim evimize ne yapacaksınız ki? Bir kere petrol bile çıkmadı.
Ya bütün mahalle rafineri oluyor ya. Sizin evin de alınması lazım.
Nasıl? Tüm mahalle yıkılacak mı yani?
Evet ama hep birlikte yeni bir siteye taşınacağız.
Abi kolunu çeksene şey yapacağım. Şş, kolumu çeksene abi. Tatam! İşte yeni kardeş payı sitesi. Her şey düşünüldü. Şimdi mahallemizdeki her şeyi alıyoruz, üzerine konfor ekliyoruz. Mesela yeni mahallemizde havuz var.
E biz ne iş yapacağız orada?
Oğlum yeni mahallede de sıçacağız. Onlarla da siz ilgileneceksiniz. Bak A blok birinci kat tesisatçı. Burada yazıyor. Dükkanınız var.
Ne diyorsun abi?
Vallahi Metin onlar giderse biz burada dımdızlak kalırız. Bu adamlarla burası bizim mahallemiz.
Aynen abi. Biz Sivas'a giderken onlara geleceksiniz dedik. Gıkını bir de çıkarmadın, hepsi geldi. Şimdi onlar çağırıyor, bizim gitmemiz lazım. Mecbur.
Ama işte Hilmi ile bizim Bolu. Oğlum. Hop! E şimdi Hilmi bizim Bor'la çalışan arabamızın patronu olduğu için ona danışmamız gerekiyor yani. E, mutlaka sormamız lazım etik olarak yani etiken.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu arabalar niye dışarıda? İçeride bir otopark olması lazım değil mi kardeşim?
Hmm, evet.
Alttan girme. Yok yavrum buraya yapılması lazım.
Acıyor mu kolun?
Hissetmiyorum ki.
Metin Ali Özdemir.
Aziz buyurun.
Oturabilir miyim?
Ee, tabii tabii buyurun manasında.
Buraya uluslararası bir yatırım şirketini temsilen geliyorum. Yiğit Bey'in başvurusu üzerine icadınızın proje dosyalarını inceledik. Projeyi tamamen satın almak istiyoruz.
İcadın tüm haklarını bize devretmeniz karşılığında size önerdiğimiz para bu.
Bu ne lan? Klavyede sıfır tuşu basılı kalmış gibi.
Ee, ben de öyle biliyorum ama...
Abi burada duruyor.
Ee, affedersiniz. Tüm haklarını devretmek derken?
İcadı tamamen bize bırakacaksınız. Siz artık bu parayla emekliliğin keyfini çıkaracaksınız.
Ee, tabii de yani bizim de sonuçta fikirlerimiz var ya hani.
Ali Bey, icadı tamamen bize bırakacaksınız.
Ali, istemeden kulak misafiri oldum, kusura bakmayın. Satmayın oğlum. Cinnah. Satmayın. Bu benim için de gurur, onur ve haysiyet meselesi oldu. Gerekirse ben de yardım ederim. Satmayın oğlum, satmayın. Ne kadar teklif etmişler? Koy amına, sat gitsin. Sat, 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 sat. Koy amına.
Sezai Allah aşkına bir git ya. Ee,
Lan satın, lan satın amına koyayım. Motorunun amına koyayım. Motor ne lan? Satın oğlum lan. Lan oğlum yenisini yaparsınız. Bir daha satın gitsin.
pardon. Ee, ee, satmıyoruz arkadaşım.
S- Sıfırları yanlış saymış olabilir misiniz? İsterseniz virgülle basamaklarını ayırayım.
Arkadaşım. Satmıyoruz.
Siz bilirsiniz.
Hadi abisi. Hadi abisi. Haydi. Bilinçaltı meselesini de hallettik. Ama benim bu kolum hala niye uyuşuyor ya?
O zaman hastaneye gidelim abi ya.
Acile götürün bunu. Kalkın hemen götürün.
Ben de eczaneye gideceğim, işim var.
Satmadılar amına koyayım. Sikeyim oynadığınız oyunu sikeyim amına koyayım. Bu nedir ya? Hava ne kadar sıfırlı ya. Ha?
Çok uzun konuşmayacağım Eda. Küçükken benim için hep ileride çok can yakacak derlerdi. Büyüdüm, bir tek kendi canımı yaktım. Ben artık bu cafcaflı rekabetten sıkıldım. Afilli laflardan, bu anlamsız çabadan. Artık böyle şeylerle uğraşmayacağım. Çünkü bugün sevdiğim birinin de dediği gibi, birbirine seni seviyorum diyebilen insanlar böyle şeylerle uğraşmazlar. Nasıl la Godu?
Abi çok etkilendim birden. Niye böyle oldum ben ya?
Tamam, yarın gelir ben bunların aynısını söylerim.
Ne oluyor lan bana?
Ali'nin tırt hikayesi baymıştır. Ben akıllara durgunluk veren hikayeme geri döneyim. Şerif abi kendini ve bizi ihbar edip nezarete düşürmüştü yani. Biz kendine bile itlik yapıyor zannetmiştik.
Sizi buraya çok özel bir şey konuşmak için çağırdım çocuklar. Sessiz, kimse de yok. Şimdi bir kafeye gitsek bir şeyler yiyip içmek zorunda kalacağız değil mi?
Biz de itlik yapıyorum zannettik. Normal hali daha tehlikeliymiş bunun. Bunamış oğlum bu adam.
Ben hayatımda böyle saçma bir laf duymadım ya. Abi sen bize itlik yap. En azından onu kestirebiliyoruz ya.
Dikkatli olmamız lazım. Burada kimse bizden şüphelenmez oğlum.
Ben acaba bu borcu tesisatçıların tarafına mı geçsem?
Al, haklı adam. Çünkü onların dünyaya barış ve mutluluk getirme olasılığı bizim petrol zengini olma olasılığımızdan daha fazla yani.
Yok oğlum ben onun için demedim ya. Onların gizli odası var ya. Ne zaman istersen para verirler. Bu Sezai'nin o davranışına çok takıldım.
Bu da taktı mı takıyor arkadaş.
Ulan susun biraz, susun be! Lan size verdiğim görevi niye yapmadınız lan siz? Sen niye vermedin lan abini hamiyete?
Şerif abi ben o konuyu seninle bir ara özel olarak konuşmak istiyorum. Baş başa kaldığımız zaman.
Aa. Ee, artık yalnızız. Anlat bakalım.
Sen beni çok korkutuyorsun Şerif abi ya. Ağzımdan çıkacak lafları üç kere düşünüyorum ben. Es kaza yalnız kalmak istiyorum desem sen beni kabre koyacaksın.
E, biraz hızlı düşünüyorum tabii. Hatta çoğunlukla önce yapıyorum, sonra düşünüyorum. <laughs> İyi anlat bakalım.
Hamiyet başka be abi. Hamiyet yeni alınmış kitap içi gibi. Arılı silgi gibi kokuyor hamiyet. Onun başındaki yazmasına duvak gözüyle bakıyorum ben. Bak abi. Al bak abi bir bak. Allah aşkına bir bak. Eski çağlardaki kadın figürü bu. Aynı hamiyet değil mi Allah aşkına? Günümüz kadınları böyle olsa ataerkil toplumdan anaerkile geçmiştik. Ah kadın gibi kadın be. Taş resmen taş, taş.
Lan sen hamiyete mi yanıksın? Kadının senin boyun kadar üç tane televizyonu var. Dünyalığını yapmış sana mı bakar?
Abi sen sivil hayatta çok garip bir adamsın ha. Peki sana bir soru soracağım. Hamiyet neden son çocuğun adını Sezai koydu? Dünyanın en tatlı şeyisin sen Sezai diye sevmiyor mu o çocuğu? He? Bence Hamiyet bana karşı boş değil abi.
Lan baştan itiraz etseydin ya, o kadar plan yaptık oğlum. Plan yapması çok zor, çok zor.
Bunca zamandır kendime bile söyleyememişim abi. Hedes'in dört çocuğunu birden nüfuzuma geçir. Öz evladımdan ayırmam hiçbirini. Ölesiye nefret ederim hepsinden. Hamiyetime dokunmayın, petrolünüzü yakarım bak. Yaparım bunu.
Aslında bu motorun asıl mucidi, isim babası olan Tahsin Özdemir'i anmalıyız. Babamızla bizim aramızdaki tek fark bizim daha inatçı olmamızdı. Babamızın icadını tamamladık ve artık babamıza son evlatlık görevini yapma vaktimiz geldi. Şu anda tüm Türkiye, yani yüz yirmi milyon insan bizi izliyor. Seyirciler hazır mıyız? Tahsin Özdemir'in ruhuna el Fatiha.
Ulan ne hayırlı evladım ya. Yani cami yaptırsam herhalde bu kadar sevaba giremezdim, bilemiyorum yani. yüz yirmi milyon Fatiha ne demek lan? Ha? Galiba babamın benim üzerimde ne kadar hakkı varsa az önce hepsini ödedim.
Aha kamera beni buldu. Lafa gireceğim lan, durun. Efendim, tüm motor ustalarından önce haberim olduğundan kendimi hemen geliştirdim ve dünyanın borla çalışan ilk motor ustası oldum. İnternet kafe gibi düşünün. İlk olan yürür. Ben de yürüdüm gittim. Hatrı sayılır para yaptım.
Sezai Bey, konumuzla ne alakası var Allah aşkına lütfen ya.
Geçen yaz değerli eşim, biricik aşk çiçeğim Mabudem'i kaybettim. Artık bekar bir insanım yani. Tüm Türkiye'ye duyurayım dedim. Bundan daha iyi reklam mı olur? Yalnız mı öleyim ben? <laughs> Ne bakıyorsunuz oğlum? Öleyim mi lan ben? Lan karı öldü oğlum, öldü. Lan karı öldü. Karı öldü ya, karı öldü lan. Hala mı benim aşk hayatım tepki çekiyor? He? Öleyim ben o zaman. Öleyim o zaman ben. He lan! Ne?
Ee, şimdi böyle ünlüler parayı bulunca ne yaparlar? İlk iş karıyı boşarlar. Ben dünyanın en zengin insanı oldum. Gittim eski karımla evlendim. Ne kadar enteresan, ne kadar değişik bir karakterim. Bence bana özel belgesel yapın. Spin-off'um olsun benim. İsmi bile hazır. Bir de böyle düşün.
Neyse hanımefendi, son olarak benim eklemek istediğim şey şudur ki... Bu motoru hep Ali ve Metin Özdemir kardeşler yaptı diye bildiniz. Ama yanıldınız. Bu motoru bir grup huzursuz insan yaptı. Seslendirmeci ablamızın da söylemiş olduğu gibi ister adına kader deyin, ister başka bir şey. Doğru zamanda doğru yerde bulunan, farklı zayıflıkları, farklı yaraları olan ve fakat dünyanın geri kalanından da pek farklı olmayan bir grup huzursuz insandır bu motorun yapılmasını sağlayan. Yanlış anlaşılmasın. Bizler özel insanlarız. Huzursuzluğumuz da sadece bize özel falan gibi şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü insan denen şey özünde huzursuz bir canlıdır. Masalların öykülerini ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar diye bitirir. Ama bunu hayatına yani hikayesine taşıyamaz. Çünkü hep bir adım öteyi görmek ister. Hep merak eder, hep ilerlemek ister. Refahı ve huzuru ve mutluluğu ararken yetinmeyi yani şükretmeyi unutur ve kendinden büyük şeyler uğruna mücadele verir. Şükürler olsun ki bizim mücadelemiz başarıyla sonuçlandı. Borla çalışan motorun verdiği enerji ve ilham dünyaya yepyeni bir şevk getirdi. Artık azalan kaynaklar için birbiriyle savaşan bir toplum, bir tür değiliz. Tarih kitapları bizim neslimizden yaşadıkları coğrafyayı yok etme pahasına büyüdüler ve çöktüler diye bahsetmeyecekler. Aksine insanın kendini aşma çabasına yeni bir kaynak ve yeni fırsatlar sağlayan öncüler olduğumuzu söyleyecekler. Bir grup huzursuz insan dünyaya barış ve mutluluk getirdi diyecekler. Ve bu bizim hikayemizin mutlu sonu olacak. Ama açık konuşayım, ben halen biraz huzursuzum. Yani böyle bir sonu çapraşık hikayemizin finaline uygun görmediğimden falan değil.
Hala emin olamadığım için biraz huzursuzum. Acaba diyorum herhangi bir icat, yeni bir keşif ya da yeni bir kaynak insanlığı sonsuz ve kesin bir mutluluğa götürür mü? Bugüne kurduğumuz mutluluk yarına kalır mı? Ya da tarih tekerrürden mi ibaret eder? Yoksa koca bir devranın düğümü bir grup huzursuzun bulduğu çözüme mi muhtaç kalır bilemiyorum. Bildiğim bir tek şey var. Seçimlerimiz ve eylemlerimiz hikayemize şekil verir. Ve her son yeni bir başlangıcın kapısını açar. Ve herkes mutlu sonları sever. Allah sonumuzu hayır etsin.
Hmm.
Amin. Amin. Amin.
Madem bir daha görüşemeyeceğiz, o zaman söylemezsem çatlarım. Ali'nin bu uzun konuşması aslında bana yazılmıştı. Kıskandı, zorla o söyledi. Heh, yoksa nerede onda o vizyon? Hep lobicilik işte.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.
Hayırlı işler dayı, ne yapıyorsun?
Sana giren çıkan bir şey yok evladım. Sen bak işine.
Olmaz dayı, yasak. Karakoldan kağıt getirmen lazım.
Ne demek yasak lan? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Şerif amca beraber bir kamyon dayak yemişliğimiz var. Bak kurban olayım başa sarma.
Aa, tanıyorsan o zaman hakikaten vermezsin yani.
Şerif amca yine mi sen ya? Bir insan her gün benzinlikten benzin çalmaya çalışır mı ya?
Oğlum tamam lan. Oğlum deden yaşında lan.
Ne oluyor burada ya? Bu adam kim? Ya.
Evladım iki bidon benzin istiyorum vermiyorlar. Bu karda kışta soğuktan öleyim istiyorlar herhalde.
Olur mu canım öyle şey?
Ne var yani şuradan iki bidon benzin alsam, evde damıtıp doğalgaz haline dönüştürsem, yakabildiğimi yakarım, yakamadığımı içerim. Çok şey mi istiyorum yani?
Tamam amca sen ne kadar istiyorsan al. Yazıklar olsun size be. Dininiz imanınız para olmuş. Adamın akıl dengesi yerinde değil diye ölsün mü?
Ha, Şerif amca, hallettin mi işini?
Hallettim, hallettim.
Evladım, sevabına beni bir aşağı mahalleye bırakır mısın?
Çok önemli bir işim var.
Olur amca olur.
Hadi sevap işledin sevap. Selametle Şerif amca. Yolun açık olsun.
Ulan dayanamıyorum, yine ittiğimi yapıyorum.
<laughs> Besle kargayı, soksun dalgayı. Kusura bakma ama cuk oturdu. Bu bana mı kızdı ya? Ha?
İcatla ilgili bütün yedek parçaları aldın değil mi lan? Heh, güzel. Sonra kundakçılık yapacağız diye kendi motorumuzu yakmayalım mal gibi. Heh, arıyordur. Alo Feyza.
Kaçak silahlar kamyona yüklendi. Sınırda bekleyin.
Ne diyorsun sen kız?
Abi şifreli konuşuyorum ha.
Ha, şifre olarak da silahı mı kullanıyorsun sen? Mantıklı. Nikita, biz de köşe başını mesken tuttuk, torbacılık yapıyoruz.
Torba tutanınız bol olsun.
Cemili cümlemize. Şerif abi geliyormuş. Şimdi bu manyağın gözü hiçbir şey görmez. Hemen çıkalım abisi. Al şunu da. Al hadi.
Ha, mahallemizin Neron'u olay yerine intikal etti abi. Arkadaş ya bu adam var ya günaha girmekten zevk alıyor ya. Yemin ediyorum ya. Baba bak.
Şeytan bunu izlerken var ya, arka sokaklar izleyen kuru yemişçi gibi zevk alıyordur yemin ediyorum.
Vay ibne vay.
Dur, hadi Şerif abi. Hadi abi. Lan lan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Niye dükkanı pas geçti bu?
Çakmak var mı? Ne yarar?
Ne yapıyor lan bu?
Ateş istiyor.
Ne diyor Metin ya?
Çakmağın var mı?
Arkadaş kundakçının milletten ateş istediği nerede görülmüş ya?
Kahveye niye gidiyor lan? Kahveye gitme bari. E ateş aldı.
Kahve.
Hı hı. Hilmi bunu sevmedi. Hayırdır MacGyver? Yine neyin peşindesin?
Bir şey değil ya. Siz oyunuzu bozmayın. Benim işim iki üç dakika anca sürer. Leke yapmaz. Merak etme. Sigara içmen yeter.
Bu koku da ne ya? Hanginiz saldılar?
Yağlı gözleme kokuyor sanki ya. Anam ne güzel yapar.
Benzin ya. Benzin kokuyor.
Ne? Gelin gelin gelin. Gelin karakolları alalım. Çabuk çabuk çabuk. Manyak bu adam.
Ne oluyor lan kahvede? Niye kaçışıyor millet?
Lan. Anlamadım ki abisi. Dur bir dakika dur. Feyzi arıyor.
Alo abi operasyon tamam mı?
Alo. Yok hala bekliyoruz abisi. Bir şey soracağım ya. Sen şimdi Şerif abiye tam olarak nereye kundaklayacağını söyledin değil mi abisi?
Dükkanı kundakla dedim işte.
Dükkan diyor ya. Tesisatçı diye özellikle altını çizdin ama değil mi?
E anlamıştır herhalde. Manyak mı bu adam?
Ya sen adamcağıza niye seçme şansı bırakıyorsun ya? Şerif manyağı şu an bildiğin kahveyi yakıyor. Metin koş!
Ya ne ya? Lan!
Delirmiş bu adam ya.
Adam psikopat beyler. Herkes şarj aletini aldı mı?
Oğlum nasıl? Ya sen bana niye elektrik veriyorsun?
Stresten oldu be abi. İdare et.
Yapma böyle şeyler. Ne konuştuk biz seninle?
Aha, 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 aha.
Şerif amca sakın ha dur.
Yaklaşırsanız yakarım. Yaklaşmasanız da yakacağım ya. Hep bu sahneyi yaşamak istedim. Adrenalin tavan yaptı, tavan.
Tavan yapmasın, ne tavanından bahsediyorsun sen ya? Yakma bizim dükkanımızı abi.
Lan birisi itfaiyeyi arasın, adam kül edecek dükkanı lan. Dur dur ben ararım. Sizin kontünüz yoktur şimdi. İtfaiye kaçtı ya?
Hakikaten itfaiyenin numarasını bilen var mı?
bin sekiz yüz yetmiş bir.
Olur mu canım? bin dört yüz elli üç.
Ya hatırladım ya. yüz elli beş.
yüz elli beş.
Ha, yüz elli beş.
Kardeşim bizi niye aradınız? Önce itfaiye niye aramıyorsunuz?
Haklısınız amirim. Bu aralar polisle çok görüşüyorum zaten. Bilseydim aramazdım. Amirim sorması ayıp. Bu itfaiyenin numarası kaçtı ya?
Kaçtı ya? Dilimin ucunda. yüz seksen sekizdi galiba.
Hani Mefta? Nerede cenaze?
Ya arkadaş bir kişi de itfaiyenin numarasını bilmiyor mu ya?
Tamam ya hatırladım hatırladım tamam.
Şimdi sen karışmıyorsun. Bu defa ben arıyorum.
Tamam söylüyorum ara.
Hocam sizi de yorduk. Alo. Yanıyoruz. Hemen gelin.
Yanıyoruz deyince biz de başka bir şey anladık ayol.
Pardon bacım, sizi de buraya kadar yorduk. Öyle paras pandıras gelmişsiniz. Dolmuş full mü?
Beneficium aspere, libertatem et vendere, canisine dentibus mementius latra. Selam sana kardeşlik yemini etmiş yoldaş.
Ve aleyküm selam.
Kardeşler, burada mahalledeki düşmanlarımızı aforoz etmek için toplanmış bulunmaktayız. Yeni mahalle düzenindeki yerimizi sağlamlaştırmak için bunu yapmak zorundayız.
Doğru, haklısınız. Hepsini yok edeceğiz. Silip süpüreceğiz.
Evet kardeşlerim, onların eceli bu kardeşlik elinden olacak. Şimdi kardeşlik yeminimizi içi kan dolu şarap çanaklarımızdan içerek tekrarlayalım.
Kardeşliğimize.
For brotherhood.
Ben de bir şey ekleyeyim. Sizin yapacağınız şekli şemali sikim, sizin kan dolu şarap çanağınıza sıçayım.
Ya Sezai abi sen şimdi niye küfür ediyorsun ki?
Oğlum saat kaç lan? Saat kaç? İnsanlar hala kahvaltı yapıyor. Saat kaç? Bu saatte neyin kan dolu şarap çanağı?
Ya ambiyans olsun, bir havaya girelim istedik kardeşim.
Senin havanı emeyim abi. Emeyim senin havanı. Oğuzhan biz kimik lan? Ha? Bizim ne işimiz oğlum? Bu ne alaka illuminati milluminati ya? Sabuk subuk mekanlar. Bizim tamirhane neyimize yetmiyor oğlum? Ha? Oldu olacak keçi keseydik, bakire kanı akıtaydık şuralara. Bak bir tane kaynakçı tutmuşsunuz, ne o şimşek efekti yapıyor. Bak bak şekle bak. Ne yediniz oğlum siz kahvaltıda?
Haşlanmış yumurta.
Tarhana çorbası.
Haşlanmış yumurta, tarhana çorbası. Bak ben elimle simit getirdim. Bu nimet, bu ambiyansa uyuyor mu ha? Oturun şöyle.
Abi biz şimdi underground bir yapılanma olduğumuzdan böylesi daha havalı olur, daha kreatif fikirler ortaya çıkar diye düşündük.
Kreatifi ne lan? Kreatifi ne oğlum? Abim gidecek Hilmi'nin eski karısını ayartacak, bitecek gidecek. Bizim böyle ayinsel şeylere ihtiyacımız yok. Lan bir de vişne suyu koymuşsunuz lan.
Ya gittim Kızılay'a, kan istedim, ciddiye alan olmadı, vermediler. O iş öyle olmaz diyorlar. Ayrıca beni kan tutuyor.
Git şu şarap çanaklarını sudan geçir, içine de çay koy getir. Oğlum siz dizi reyting almaz, biter, yayından kalkar, Kurtlar Vadisi'nden yürürüz diye mi düşünüyorsunuz?
Sezai, bir şey söyleyeceğim. Bu kadın ne kadar ısrarcı çıktı kardeşim. Vallahi tırsmaya başladım. Bir saat sonra buluşalım diyor.
<laughs> Kapıldı sana abi, kapıldı, kapıldı.
<laughs> Haksız mı kadın kardeşim ya?
Kimin abisi be? Abi sen şimdi hepimizin geleceği için git Hilmi'nin eski karısıyla bir saat sonra buluş.
Ha?
Az gönlünü eyle ya.
O zaman ben atlıyım. Gideyim oraya. Simit taze mi be?
Var yanı Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.